Bak, bak, bizim burası bilbil, bil. bizim PKK işimiz yok diyenlere bak. Bak, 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 başarılı. Evet, evet, bizim PKK'ya işimiz evet. bak, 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 burası, burası bilbil. Bil. Bakın Avrupa'nın sağladığı imkanlar bakın. bir din devlet kurmuşlar. Ama bizim PKK'yla işimiz yok diyenler, bizim PKK'yla işimiz yok diyenler abi. Evet bunlar PKK'yla olan ilişkisini mızlatırız. Burası neresi? Ahe. bülbül. Burası bülbül. Bak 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 burası neresi? bak bakalım dergilerine. Evet gel gel bak arkadaşlar şurayı. Bak bakalım bak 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 şerefsizler. Bak bak burası neresi? Düldür girilmez dedikleri yer. Bizler partimiz TKP MLE'ye bağlı TIKO savaş gücü Afrin işgaline karşı direnecek Türk ordusunun katliamlarına karşı savaşacağız. Yaşasın partimiz TKP MLE halk ordusu TİKO.